Merhaba arkadaşlar, B Y T Matematik kanalına hoş geldiniz. Trigonometri konusuna başlamıştık. İkinci videomuza devam ediyoruz. Sizlere sadece minik bir hatırlatma yapıyorum. Trigonometri artık dalıyoruz. Lütfen eğer eski konulardan eksiğiniz varsa trigonometri için önemli, gerekli bilgiler, olmazsa olmaz bilgiler dediğimiz bir önceki videomuzu izlemeyi ihmal etmeyin. Onları not alarak güzelce çalışarak izleyin ve tabii ki kanalımıza abone olmayı unutmayın diyorum. Ve başlıyoruz trigonometrik ifadelerimize. Dik üçgende trigonometrik oranlar nelerdir? Sinüsle başlıyorum. Sinüs x. X açım burada. A B'nin A C oranıdır arkadaşlar sinüsüm. Biz buna karşı dik kenarın hipotenüsü oranı diyeceğiz. Karşının hipotenüsü oranı. Karşı bölü hipo diyorum. Kosinüs x dediğim zaman bu kosinüsü B C komşunun A C hipotenüsü oranı arkadaşlar. Yani komşu bölü hipo diye şöyle hatırlatmış oluyorum. Komşu bölü hipo. Başka tanjant x dediğim ifadem tanjant. Neymiş tanjantım? A B'nin A C oranı. Yani karşı komşu. Kodlayın karşıdaki komşunuza bundan sonra senin adın tanjant olsun deyin. Dolayısıyla daha rahat aklınızda tutarsınız. Kotanjant ise bunun tam tersi. Komşu karşı arkadaşlar. Şu şekilde ifade etmiş olayım. Komşu karşı şeklinde. Peki geçiyorum. Bakalım örneklerimizde neler var. Bakın şimdi. Diyor ki bize A B C üçgenin verilmiş, alfa ve teta açılarımı göstermişim zaten. Yukarıda verilenlere göre aşağıdaki trigonometrik oranları bulunuz diye söylemiş. Şimdi yerlerine yerleştirelim. Neyi? Burada altı var, on var. O zaman şuradaki dik üçgenimin sekiz olduğunu bileceksiniz, bilmeliyiz diyoruz. Peki sinüs alfa. Alfa açım burada. Sinüs neydi? Karşının altının hipotenüsü oranı ona oranı altı bölü onmuş. Sadeleştirdim. üç bölü beşmiş arkadaşlar. Evet. B şıkkına geldim. Kosinüs alfa. Alfanın kosinüsü komşunun hipotenüsü oranı. Komşumuz sekiz, hipotenüsümüz onmuş. sekiz bölü on. Yani sadeleştirdim. dört bölü beşmiş diyorum. Evet, devam. Tanjant teta. Teta'ya geldim. Tanjantı karşı komşuydu. Tanjant deyince karşı komşu. Hocam o zaman biz bunu sekiz bölü üç diye söylersek şu şekilde halletmiş oluruz. Kotanjant teta. Bu ise tam tersi arkadaşlar. Komşunun karşı oranı üç bölü sekizdir diyoruz. Bakın burada hemen hatırlatmamızı yapalım. Tanjant teta'yı bulduysanız kotanjant her zaman takla atmış haldir. Hemen ters çevirseniz bulmuş olursunuz. Evet. Sevgili arkadaşlar başlıyorum soruma. Yukarıdaki şekil e, özdeş altı tane kareden oluştuğuna göre kosinüs x nedir diye sormuş bana. Arkadaşlar bütün bizim trigonometrik fonksiyonlarımız hepsi dik üçgende konuşacağız. Dik üçgende cevaplar bulacağız. Peki biz burada dik üçgende miyiz kosinüs x'te? Evet, dik üçgendeyiz hocam ama dikkat ederseniz şu uzunluğu ben bilmiyorum. Bu uzunluğu bilmediğim için burada bir yorum yapamam. İşte böyle sorularda her zaman yapacağımız şey şudur. Biz bu açıyı Köşelere taşıyacağız. Yani tam karelerin, dörtgenlerimizin köşesine kadar götüreceğiz. Hocam burası köşede mi? Evet. Başka şurada köşe var, buraya taşıyacağız. Bu x ise şurası da x'tir deyip buraya taşımamız gerekiyor. Yani bilinen yerlere götüreceğiz. E bunlar özdeş altı tane kare demişler arkadaşlar. O zaman biz bunları herhangi bir yerine K'ya K diyebilirsiniz. Şuralarda özdeş dediğine göre, kare dediğine göre hepsi K'dan oluşuyormuş. Şimdi ortada net bir sayı yoksa, herhangi hiçbir sayı vermemişse ben bu durumda K'ları da arkadaşlar direkt bir alarak olarak alıyorum. Hepsi bir olsun diye. Sonuçta oranlayacağım, gidecek bunlar diyorum. Peki bana burayı iki diye vermiş oldu. Şöyle hemen bir üçgen çıktı karşıma. Bakın şuraya çiziyorum. Burası iki oldu. Şurada x açım, burası üç oldu. Hemen Pisagor'dan burayı buluyorum. Buraya a dersem a'nın karesi eşittir ikinin karesi artı üçün karesi. Yani dört artı dokuz on üçmüş dedim. O halde a dediğim sayım kök on üçmüş diyoruz. Peki burası kök on üç ise bize sorduğu şey kosinüs x idi. Şuraya hemen kosinüs x'i yazalım. Neydi kosinüsümüz? Komşunun hipotenüs oranı. Yani üç bölü kök on üç imiş arkadaşlar. Evet. Devam ediyorum. Geldik yeni sorumuza. Şimdi sıfır küçük teta küçük pi bölü iki olmak üzere kosinüs teta'ya verilmiş bir bölü üç diye tanjant teta nedir diye soruyorum. Hemen burada bu soru çözümlerine bir taktik söylüyorum arkadaşlar. Hepsinde yapacağımız şey şudur. Bir açının, teta'nın, alfanın, x'in fark etmez. Herhangi bir fonksiyonu verilirse kosinüsü verilmiş, sinüsü, tanjantı fark etmez. Birisi verilmiş, diğerlerini istiyorsam her zaman dik üçgen çiziyorsunuz. Bakın önemli bu soru çözüm yöntemimiz budur. Dik üçgen çiz arkadaşım, bunları yerleştir diyorum. Tamam mıyız? Dik üçgen çiz. Bir fonksiyonu bilip diğerlerini arıyorsam kosinüs teta'yı bulabilmek için bir tane dik üçgen çizdim şöyle. Sonra teta'yı bir yere yerleştiriyorum ve e, şurası teta olsun dedim. Kosinüsüm komşunun hipotenüs oranı bir bölü üç. Pisagor yardımıyla burayı bulacaksınız arkadaşlar. Diğer dik kenarı ben hızlıca söylüyorum artık iki kök iki. Pisagor'un nasıl olduğunu bir önceki e, slaytımızda söylemiştik dedik. Peki tanjant teta'yı arıyorum ben. Tanjant teta kimdi? Karşı komşuydu hani. O zaman karşı komşum iki kök iki bölü bir yani iki kök ikiymiş bizim aradığımız cevap. Evet, geçiyorum yeni örneğime arkadaşlar. Aşağıdaki koordinat sisteminde A noktası altıya sıfır, B sıfıra sekizmiş. Buna göre sinüs x nedir? Yine bir önceki slaytımızda, bir önceki videomuzda değindiğimiz bir şey vardı. Muhteşem üçlü derdik. Şuraya bakın, dikten aşağı inmişim. Koordinat düzlemi ise burası dik, indiğinde ikiye bölüyorsa burada muhteşem üçlü var. Lütfen o e, videomuzu izleyin. Burası x ise o zaman şurası da x olur. Çünkü burada bir ikiz kenarlık oluşmuş oldu. Neden bunu yaptım? Çünkü artık bu x'i ben Dik üçgende söyleyebiliyorum. Bir önceki x'im dik üçgende değildi arkadaşlar. Şimdi A noktasının bize altıya sıfır olduğunu, B noktasının sıfıra sekiz olduğunu söylemiş. O zaman sekiz burası, altı burası, e, altı, sekiz, on var hocam, süper. Harika. Şimdi x açısının şu açımın ben sinüsünü arıyorsam sinüs x eşittir karşı bölü hipotenüsü, karşısı sekiz, hipotenüsüm on, sekiz bölü on yani dört bölü beşmiş diyoruz. Evet, geçiyorum sıradaki örneğime arkadaşlar. Yine bize bir dik üçgen vermiş. Bize A C'nin yirmi olduğunu söylüyor. Yani burası yirmi, tanjant x de dört bölü üç demiş. Buna göre üçgenin alanı nedir diye soruyor. Şimdi bir yazalım şunları bakalım. A C yirmiymiş. Tanjantın ise dört bölü üç olduğunu söylüyor. Şimdi tanjant neydi? Tanjant karşı komşuydu. Tanjant karşı komşuysa burası dört, burası üç desem hocam dört bölü üç. E buraya beş kaldı. İşte bunlarda ortada net sayı varsa, az önce demiştik ya yoksa direkt bir alın diye. Net sayı varsa dörde üç almıyorsunuz. Katları da olabilir deyip dört K üç K alıyorsunuz arkadaşlar. O zaman üç K dört K ise o zaman burası da beş K mı? Evet, üç, dört, beşin katları. Yani beş K bizim için neye eşit çıkmış oluyor? yirmiye eşit çıkmış oluyor. O halde K dediğim sayım dörtmüş deyip bulmuş oldum. Bize üçgenin alanını sormuş. O zaman dik kenarlarına ihtiyacım var benim. Yani şu kenarları bulmaya ihtiyacım var. K dört ise burası on altı. K dört ise burası on iki. O zaman benim alanım alan eşittir on altı çarpı on iki bölü iki, dik kenarların çarpımının yarısıdır diyorduk. iki ve on ikiyi sadeleştirdim. altı. altı çarpı on altı doksan altıymış bu üçgenimizin alanı arkadaşlar. Evet. <clears throat> Geçiyorum. Neymiş sorumuz bakalım. A B doğru parçası. O merkez yarım çemberi B noktası teğettir. Ne demiştik? Teğet ise diktir arkadaşlar burada. A D'yi dört demiş. D C'yi beş demiş. Tanjant x nedir diye soruyor. Şimdi arkadaşlar buranın dik olduğunu söylüyor zaten vermiş. Ben hemen A B'den D'yi çekip birleştirdim. Niye bunu yaptık? Çünkü şu an burası dik oldu. Nereden çıktı hocam bu? Bir önceki videomuzu lütfen izleyin. Tekrar hatırlatıyorum. Burada şu an çapı gören çevre açı oldu. Bakın şurası çap. Bunu gören çevre açının dik olduğunu söylemiş olmuştuk. Evet, devam. Peki şimdi verilenleri yerlerine yazıyorum. A D dört demişti. Şurası dört. D C beş demişti. Burası da beş. O zaman sırada ne var? Tabii ki dikten dikindim. Öklit var arkadaşlar. Şuraya h dersem bu h'ın karesi eşittir. Ayırdığı iki parçanın dört ve beşin çarpımı. O zaman h eşittir. Bu arada yirmi yapmış olur. H eşittir kök yirmi. Yani iki kök beşmiş diyorum. Dolayısıyla ben şu an şurayı bulmuş oldum. H'ın olduğu yeri iki kök beş diye. Bana tanjant x'i sormuş. Tanjant x bulunduğu şu dik üçgende, küçük dik üçgende karşı komşu diyorduk. Karşısı iki kök beş bölü komşusu beştir deyip tanjantımızı bulmuş oluyoruz arkadaşlar. Evet, geçiyorum.
Örneğin ne diyor? Bakın bir kareden bahsetmiş, diklikten bahsetmiş. F E'nin E B'ye dik olduğunu söylüyor. üç tane E D, dört tane E A'ya eşit. Buna göre tanjant x nedir? Net sayı olmadığı için ben bu değerleri alırken yani E D'yi dört diye, E A'yı üç diye alabilirim arkadaşlar. E A şurası üçmüş, E D de dörtmüş dedim. Peki bu bir kare olduğuna göre o zaman burası yedi ise şurası da yedi midir? Elbettedir. Hemen şuradaki ifadeyi taşıyorum bakın. Şurası doksan x, şurasına nokta koydum. doksan nokta, şurası o zaman x olur mu? Evet, ne yaptık? Benzerlik kullandık. doksan x nokta doksan nokta x diye şuraya almış oldum. E bunu alınca zaten soru şu an bitti. Soru rezil rüsva oldu. Ne yapıyormuşuz? Son hamlemizi yapıyormuşuz. Tanjant x neye eşitmiş? Karşı komşu demiştik. Şuradaki dik üçgene gelmiş oldum artık. Tanjantın karşı komşu yedi bölü üçmüş diyoruz. Evet. Geçiyorum sıradaki örneğime. Evet. Ne diyor bize örneğimiz? Yandaki O merkezli yarım çemberde tanjant teta'yı vermiş dört bölü üç diye. Diğerlerinde neyi soruyor? Kotanjant alfa ile kosinüs teta'yı bana sormuş oluyor. Neydi özelliğimiz arkadaşlar? Şurayı biz dik diyebiliyoruz. Nereden biliyoruz? Çünkü burası çapı gören çevre açı. Dikse artık iki açımda dik üçgende rahat rahat cevapları bulabilirim. Tanjant teta'yı bir yerleştirelim. dört bölü üçmüş. Teta şurada bakın. Karşısı dört, komşusu üçmüş derim. O zaman burası beşmiş deriz. üç, dört, beş üçgeni varmış. Şimdi kotanjant alfa. Kotanjantı komşunun, alfanın komşusunun e, karşısına oranı dört bölü üç oldu diyoruz. Hemen yazdım. Kosinüs teta. Yine teta'ya geldim bu sefer. Kosinüs teta'ya. Teta burada kosinüsü üç, hipotenüsün beş. Kosinüs dediği için. O zaman bunun da şu şekilde üç bölü beş olduğunu biliyorum. üçleri sadeleştirdim. dört bölü beşmiş aradığımız cevap. Evet. Geçiyorum sıradaki örneğime. Bakın yine çember sorum var karşımda. O merkezi yarım çembere bir yamuk çizilmiş, A B E noktalarında teğetmiş. Tanjant x nedir diye soruyor. Şimdi şöyle bir özelliğimiz vardı yine bir önceki trigonometri hazırlık videomuzda var. Burası beş ise burası da beştir. Neden hocam? Şimdi şöyle bir ifademiz var arkadaşlar, hatırlatıyorum. Bir çembere dışındaki bir noktadan siz eğer tutup da teğet çizerseniz, şöyle teğet çizerseniz aynı noktadan bakın aynı noktadan şöyle teğet çizdiğiniz zaman bu teğetin kolları birbirine eşittir. Şu şekilde. O zaman D'den çektiğim teğet D E D, D A'da beş olur hocam. E hocam o zaman C'den çektiğim ben teğetin şuranın on beş olduğunu biliyorsam C E'de on beş olur mu? Elbette olur. Hemen harika bir şekilde görmüş olduk bunu. Burası da on beşmiş diyoruz.
Şimdi biz bu x açısını dik üçgende bırakmak için ne demiştim? Bütün trigonometrik fonksiyonların ben dik üçgende tanımlamış olacağım. Dik üçgende bırakmak için ne yapıyorum? Hemen burada bir diklik oluşturuyorum. D'den karşıya çektim. Şu şekilde bir dik üçgen oluşturdum. Şurası dik olsun. Şimdi buranın beş olduğunu biliyorsam burası da beş. Dolayısıyla buraya on kalmış oldu. Ve burayı da bildiğiniz, gördüğünüz gibi yirmi olarak bulmuş oldum. Bana neyi sormuş? Tanjant x sormuş. O zaman şimdi karşımda şöyle bir üçgen var deyip daha rahat görmeniz için çiziyorum. Şöyle bir üçgenim var benim şu an burada. Neymiş üçgenim? Diyor ki bana üçgenim şurası onmuş, burası yirmiymiş. Şuradaki açım x'miş. Dolayısıyla ben bu arkadaşımın e, tanjantını arıyorum. Zaten aklınıza şu gelmeli. Hocam doksanın karşısı on iken önceki videomuzu izleyen arkadaşlar doksanın karşısı on iken yarısıysa burası, özür doksanın karşısı yirmi iken yarısı olan on ise burası. Demek ki bu açı şu karşısı otuzmuş. Bizim x açımız altmışmış. Burası da zaten on kök üç olur. Çünkü otuzun karşısının kök üç katıydı diyoruz. Peki devam ediyorum. Bana şimdi tanjant x'i sorduğuna göre rahat rahat söyleyebilirim. Tanjant x karşının on kök üçün ona oranıdır deyip kök üç olarak söylemiş oluyorum arkadaşlar. Evet, devam ediyoruz. Bakın güzel bir sorumuz daha var. Bize diyor ki soruda bir dik üçgende B köşesi E D boyunca katlanıyor. Şuradaki B köşesi E D boyunca katlanmış arkadaşlar. Devam. Katlama sonucu B köşesi C köşesiyle çakışmış. B köşesi hop buraya gelmiş. Şimdi katlama sorularında arkadaşlar hep geri açın. Açılmış halini düşünün lütfen. İki taraf birden. Şimdi ben bu ifadeyi şu yukarıya aldım. Yani bu şöyle bir şey yapmış, katlamışmış. Ben bunu şöyle düşünecek olursam arkadaşlar. Demek ki şu E B ile katlayınca buraya gelmiş E C olmuş. Katlamada bu katlanan yer tam ortadaysa her zaman dik olur ve şuralar eşit gelmiş olur. Yani burada bir ikizkenar üçgen var. Peki yerleştirelim bakalım ifadelerimizi. Bana şurayı x demiş. O zaman burası x ise burası da x olur mu? Çok güzel. Şimdi burası x ise şurası doksan eksi x olur. Büyük üçgene bakarsanız doksan, doksan eksi x ise burası da x olmuş olur arkadaşlar. Devam. D C'yi aşağıda beş olarak vermişti. Demek ki burada da beştir deyip ikisini de beş ve beş olarak bulmuş oluruz. Şimdi x açısının bana tanjantını sormuş. Tanjant x karşı komşuydu. Büyük üçgene baktınız. Karşımız on, komşumuz altı. on bölü altı yani sadeleştirdim beş bölü üçmüş diyorum bu sorumuzda. Evet, devam ediyorum arkadaşlar. Şimdi geldim bir kare sorusuna. B D köşegen üç tane D E E B'ye eşit verilmiş. A E B'de X demiş. Yine hazırlık videomuzu izleyen arkadaşlar hemen bu soruya cevap vereceksiniz değil mi? Ne yapıyorduk? Karede bir köşegeni vermişse lütfen diğer köşegeni de siz çizin demiştim. Hemen diğer köşegeni çiziyoruz. A'dan C'ye köşegenimi çizdim şu şekilde.
Peki niye çizdik hocam? Çünkü karedeki köşegenler dik kesişir ve birbirini ortalarlar. Yani şunların hepsi birbirine eşittir. Diğeri de aynı şekilde. Şimdi şuradaki açıyı aldım. Bakın net sayı yok soruda. Net sayı olmadığı zaman bunları bir, üç gibi sayılar alabilirsiniz. D E'ye eğer ben bir dersem, D E şurası bir dersem, E B karşılıklı şurası üç gelmiş olur. E B de üç olursa arkadaşlar demek ki benim D B köşegenim dört birim olur ki tam ortadan böleceğim için şunlar hep iki, iki, iki olur. E burası da iki olacaktı. Demek ki şuraya bir kalmış olur arkadaşlar. Çok güzel. Şimdi sinüs x'i sormuş bana. Zaten biri iki olarak bunları biliyorsam hemen Pisagor'dan şuradaki dik üçgenimden burayı kök beş diye bulacaksınız Pisagor teoremi yardımıyla. Sinüsünü sormuştu bana. Sinüs x eşittir karşı iki, hipotenüs kök beş. iki bölü kök beşmiş. Ha, bunu bazen paydadaki ifadenin yani kök beşin kendisiyle çarparaktan kök beş ile genişletip biz, biz bu sonucu iki kök beş bölü beş olarak da bulabiliriz. Şıklarda hangisi varsa, hocanız hangisi istiyorsa oradan devam etmiş olursunuz diyorum. Evet, geldik sıradaki sorumuza arkadaşlar. Ne diyor bize sıradaki sorumuz? Bir yamuk. Bakın yamuk sorusu nasıl çözüleceğini daha önce söylemiştim. X açımı vermiş, çevremiz otuz altıymış. Dik kenar şu üstteki paralel kenarı vermiş üç ve sekiz diye alt ve üst tabanı vermiş arkadaşlar. Tanjant x'i soruyor bana. Şimdi demiştim ki ben size yamuk sorularını gördüğünüz zaman iki kalıbımız var. Birisi özel yamuklarda nedir o? Dik yamuk ve ikizkenar yamuk. İkincisi amele yamuklar, diğer yamuklar yani. Dolayısıyla biz bunları şöyle çözerdik. Kimlerde? Özel yamuklarda karşıya dik indirin diye bir kural söylemiştim. Şöyle ifade etmiş olayım. Şimdi burası üç ise dik indirdim. Burası üç ise burası da üç. Şuraya beş kalmış olur diyorum. Şimdi alt taban artı üst taban yani üç ve sekizi topladım eşittir on bir geldi. Çevrem otuz altı ise otuz altıdan on biri çıkarttım. yirmi beş bekliyorum ben diğerlerine. Yani şuraya A dersem ki burası da A olur. Şurası da B olur. Bakın şuradaki ifadeye dikkat edin. Bir özel üçgenim, bir dik üçgenim çıktı öncelikle. Genel olarak biz hep özel üçgenleri arayalım. Genelde özel üçgenleri verecekler. Peki ben A artı B'yi A artı B yirmi beş olarak buluyorsam, şu an biliyorsam bunu aralayıp bu şekilde bulduysam acaba beş ile olan bir özel üçgen var mı? Kafanızda canlandırın neler var diye. beş, on iki, on üç üçgeni bir hatırlayın arkadaşlar. on iki ve on üç sağlar mı? Elbette sağlar, toplayınca yirmi beş yapar. Demek ki burası on iki, burası on üçmüş dedim. Tanjant x'i sormuş bana. O zaman taradığım üçgende tanjantım karşı on iki, komşumuz beşmiş, on iki bölü beş diye bulmuş oluyoruz. Evet, geçiyorum sıradaki örneğime. Bakın yine bir yamuk sorusu. Ne demiştim az önce? Özel yamuk mu? Evet, özel yamuk. Niye? sekize sekiz diye burada ikiz kenar gelmiş bu arkadaşımız. Ne yapıyorduk? Dik indiriyorduk diye söylemiş olayım. Peki dik indirdiğim zaman nasıl bir şey gelecek? Karşımıza bir bakalım mı?
Dik indirdim şu şekilde buradan arkadaşlar. Şimdi dik indirirsem, şuradan da dik indirirsem burası üç yapar. Geride sekiz kalır. O zaman buralar dörde dörtmüş. Hipotenüsün karşısı, hipotenüsün karşısı sekiz iken burası dört olduğuna göre arkadaşlar demek ki yarısı, yarısı olduğuna göre biliyoruz ki bu açı otuz derece, bu açı altmış dereceymiş dedim. Şimdi bana sinüs x'i soruyor. Zaten buranın da dört kök üç olduğunu bilmiş oldum. otuz altmış doksan üçgenden. O zaman sinüs x ya da sinüs altmış diye bir ifadeyle karşımız dört kök üç, hipotenüsümüz sekizmiş. Burada e, direkt kök üç bölü iki diye bulmuş olursunuz. Ha, bu soruya özel paralel çizerek de çözebilirdiniz. Onu da artık size bırakıyorum. Bu taktiğe alışalım diye bıraktım. Devam. Arkadaşlar güzel bir kalıba geldik. Şimdi A B C üçgeninde A D ve B C'nin bize dikliğini vermiş görüyorsunuz. A D iki demiş. Teta'yı vermiş. D C ifadesinin eşiti teta türünden nedir diye sormuş bize. Arkadaşlar hemen teta açımı taşıyorum. Teta açımı taşıyorum. Teta burası ise şurası doksan eksi teta, çünkü şurası doksan. Burası doksan eksi teta iken şurası tamamı doksan olduğu için buraya teta kalır mı? Evet. O zaman bakın şu üçgene taşımış oldum ben teta'yı. Şimdi bu tarz cinsinden türünden sorularda genel mantık şundan ibarettir arkadaşlar. Ne yapacağız? Aradığımız şey ile verilenle bilinen arasındaki ilişkili fonksiyonu belirleyeceksiniz. Teta'nın karşısını arıyorum. Bakın ben şu an karşısını arıyorum. Tam da şurayı arıyorum. Neresi burası? D C. Aradığım yer karşısı. Bildiğim yer neresi? Komşusu. Karşı ve komşu ile ilgilenen fonksiyonu yazın. Karşı ve komşu kimdir? Tanjant teta. Tanjant teta eşittir karşısı D C bölü komşusu iki şeklinde. İçler dışlardan D C'yi gördüğünüz gibi iki çarpı tanjant teta olarak yazmış oluyoruz arkadaşlar. Evet, geldik son slaytımıza. Bununla birlikte arkadaşlar son sorumuzla birlikte bu faslı ikinci videomuzu tamamlamış olacağız trigonometri için. Şimdi ne diyor bize sorumuz bakalım. Yandaki küpte çok güzel. üç tane D üssü E, D üssü E şurada. iki tane E B üssüne, E B üssüne eşitmiş. E B üssüne eşitmiş. Buna göre x nedir? Bunu hemen düzelteyim. E C üssü olsun. E C üssü olsun şöyle. C'yi de biz şurada görüyoruz. Evet, güzel. Şimdi burada biz D üssü E'yi iki aldık. Burasına üç aldım. O zaman hiçbir net sayı yoksa değer alabilirdim arkadaşlar. Devam ediyorum. Demek ki burası beş, burası beşmiş diyorum. Şimdi bizim olduğumuz açının kotanjantı. Hemen şuradan bir dik üçgen çizeceğim şu şekilde arkadaşlar. Şurası dik olacak.
Şu üçgeni göreceksiniz. Dik üçgen olmuş olacak. Burası da dik olduğu için ikiye beş ise şurası Pisagor'dan kök yirmi dokuz. O halde benim kotanjantım o üçgende kotanjant x'im komşum şurası beş bölü kök yirmi dokuz şeklindeymiş diyoruz arkadaşlar. Evet, güzel bir soruyla tamamlamış oluyoruz. Ee, videomuz bu kadar. Bir sonraki trigonometri videomuzda buluşmak üzere. Kolay gelsin. Hepinize başarılar diliyorum.